Poncik Play.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen güncellemeye bakacağız. Şimdi hemen bakalım. Biliyorsunuz arkadaşlar, Rainbow High Sağlık Dostları e, geldim. E, zaten kılıfta bunlar vardı yani hafif bir spoilerdan önce böyle minik arkadaşlar sürpriz böyle belirtmek için. Burada Rainbow Raspberry, Sunflower, Sweet Pea, Blueberry ve Periwinkle var. Ben burada en istediğim arkadaşlar Sweet Pea ve e, büyük ihtimalle Blueberry. Çünkü hepsi çok sevimli aslında. Ama en çok istediğim onlar yani. Mavi ve yeşil olanlar. Şimdi arkadaşlar hızlıca alalım. Arkadaşlar bu sağlık dost yuvası çok ilginç. Böyle gerçek, ay, gerçek diyorum, normalde olan sağlık dost yuvalarındaki gibi değil. Ama bakın böyle gökkuşağı kristal, anladınız mı? Şimdi arkadaşlar ben birkaç tane açacağım. Hepsini açmak istemiyorum. Uzun süre zaten yirmi tane. İstediklerimi alabildiğine kadar. Bakar mısınız? Rengi değişiyor. Oh! Raspberry çıktı. Efsanevi ve çekingen. Arkadaşlar o animasyonu gördünüz mü? Çok iyi. Bekle bekle bekle. Ben bir şeyi çok merak ettim. Bu kuluçkaya yatırdık ya arkadaşlar. Elimizin önünde nasıl görünüyor? Oo. Elimizin önündeyken rengi değişmiyor ama böyle çok havalı görünüyor. Bakın burada da gökkuşağı görünüyor. Elimizin önünde böyle hafif yeşilimsi bir renk görünüyor. Ama açtığınızda ise arkadaşlar rengi değişiyor. Bakın. Gökkuşağı böyle hafif kromatik görünüyor. Bakın. Şimdi açtığımızda ise böyle patlıyor gibi hafif etrafı. Bir tane daha raspberry çıktı. Tamam, bir tane daha deneyelim arkadaşlar. Ben yeşil veya mavi istiyorum. Yine yeşil en sevdiğim renk ama mavinin de yüzü ponçik böyle çok güzel. Tamam. Ya! Üç tane raspberry'miz var. Neden böyle? Tamam. Raspberry dışında çıksın. Raspberry dışında, tamam mı? Rainbow çıksın mesela. Aa, Sweet Pea çıktı. <laughs> Arkadaşlar ben en çok doğrusu mesela sarı, yeşil, mavi. Aslında hepsi güzel ya. Tamam bakalım. Lütfen raspberry çıkmasın. Olmayan bir şey çıksın. Bu sefer blueberry çıktı. Efsanevi ve uykucu. Hepsi sanırım ayıcıklar gibi efsanevi arkadaşlar. Şimdi sonuncuyu açalım hızlıca. Tabii ki daha fazla ama böyle uzatmak istemiyorum. Bunda eğer bizde olan bir şey çıkarsa bir tane daha açacağım. Aa, bize sunflower çıktı. Tamam. Şimdi arkadaşlar e, teker teker hepsini incelemek istiyorum. Arkadaşlar birinci yaş olduğunda Şimdi bakalım arkadaşlar. Sunflower e, şu an çok bebek. Gördüğünüz gibi elimde tutuyorum ve elleri ayakları çok güzel. Hafif piksel, ağzı görünmüyor. Ben çok beğendim Sunflower arkadaşlar. Bu çok ponçik. En sevdiğim oldu sanırım. Onun dışında bakalım öbürlerine. Evet, aşağı inelim. Evet. Sweet Pea'ye bakalım. Arkadaşlar bu çok farklı. Öbürlerine neden kulları, kula, kulakları böyle yanlarda? Kafam karıştı hafif. Ama onun dışında bunlar çok parlıyor. Bakar mısınız? Kristal gibi. Bu maymun. Sanırım maymun arkadaşlar. Bakar mısınız kuyruğu? Çok sevimli hepsi. Hepsini çıkarmadık tabii ki ama ben şimdi çıkardıklarımıza bakıyorum arkadaşlar. Raspberry'e bakalım. Raspberry de çok sevimli. Ne? Tilki mi? Anlamadım ki kuyruğu, kuyruğu var mı? Kuyruğunu arıyorum. Aa, minik bir kuyruğu var. Çok sevimli. Onun dışında arkadaşlar Raspberry de çok güzel. Çok sevimli. Sanki başka bir şey daha çıkmıştı. He. Blue, bekle, neydi adı? Blueberry çıkmış. Bakalım. Bu hangi hayvan arkadaşlar? Biliyorsunuz yazar mısın? Hangi hayvan olduğunu anlamadım ama hepsi çok sevimli. Ben en çok e, sarı olanı beğendim arkadaşlar. Şimdi onun dışında gökkuşağı paketi gelmişti. Tek boynuzlu zırhı, gökkuşağı seti ve gökkuşağı tarzı var. Gökkuşağı tarzına bakarsak çok güzel. Ben bu kıyafeti de giyeceğim bu sırada. Bu tulum çok güzel bence. Patenler, sonra küpe, her şey çok güzel. Bu kıyafet paketi. <gasps> Oo arkadaşlar inanmıyorum. Ben bir de küpeleri çok beğendim bu şeyde. Böyle bir sürü çok fazla küpe yok böyle. Piercing böyle bayağı fazla olan. Çok beğendim. Ve arkadaşlar tek boynuzlu zırhımız var. <laughs> Ben bir tık kel görünüyorum bunu takınca. Ama e, bakalım şimdi. Ben çok merak ediyorum gücünü. Şimdi ilk önce kıyafetlere bakmak istiyorum. Hızlıca bunu giyelim. Ay pardon arkadaşlar, yanlış olanı tıkladım. Aa bir dakika, saçımı <laughs> değiştirmem lazım. Evet tamam. Ee, şu gözlüğü çıkartayım. Arkadaşlar hemen bakalım, ben çok merak ediyorum bunu. Tabii ki patenlerimiz var. Şimdi ben bunu çok beğendim. Direkt bütün kıyafet paketi, her şey çok güzel. Patenlere bakar mısınız? Dil çıkartıyor. Sonra arkadaşlar şortumuzda gökkuşağı bir kemer var. Kemerde de çiçek desen var. Dizliklerimiz var. Çok sevimli. Küpeye bakar mısınız? Küpe de çiçekli. Şimdi bakalım.
Oo, arkasına gökkuşağı iz bırakıyor. Ve gayet hızlı. Ben bunu direkt giyeceğim bu sefer arkadaşlar. Yani direkt giyeceğim. Kombinlerime uy- bir sürü paten var ama kombinlerime uyabilecek bir tane paten arıyordum. Yani bu olabilir. Onun dışında arkadaşlar, onun dışında arkadaşlar öbür kıyafet paketimize bakalım. Gördüğünüz gibi hemen şimdi oyun, e, kıyafet bölümünden çıkıp bakalım. Ben bu saçı çok sevdim, gökkuşağı parçalarını. Sonra o saçın havada topladığın uçları pembe. Küpelere bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel. Sonra arkadaşlar burada bir üstümüz giymiş. Nasıl açıklayabilirim bilmiyorum. E, e, çiçekli kolyemiz var. İki tane kolye takmış. Bu çanta çok sevimli. Eskiden bir tane çanta vardı, onu andırıyor. Bir sürü bilezik takmış arkadaşlar. Çok sevimliler. Her şey çok güzel bu. Kemer var. Mor kemerine bir tane charm arkadaşlar e, var. Gökkuşağı böyle. Eteği bir sürü renkli böyle kare kare hatta. Tozluklar giyiyor. Gökkuşağı tozluk giyiyor. Ben bu kıyafet paketine direkt bayıldım arkadaşlar. Hatta hızlıca bu kalsın bende giyili ama ben hızlıca böyle saçım, evet. Çok güzel. Hızlı bir kombin yapmak istiyorum arkadaşlar hepsiyle. Ama kombin yapmadan önce arkadaşlar yeni armor'ımıza bakmak istiyorum. Bu armor'ın özelliği ne? Çok merak ettim. O yüzden hızlıca bakalım. Buraya tıkladım. Şapkasını çıkaracağım, özür dilerim arkadaşlar. Ee, şimdi bakalım, ben ilk önce bir armor görünüşüne bakmak istiyorum. Hızlanma gücü var görünüyor. Şimdi arkadaşlar böyle kanatları var, çok güzel gökkuşağı. Kuyruğumuza bakar mısınız? Çok uzun. Dirseklerimize kalp var, ortamızda da kalp var. Bakalım. Şimdi arkasından bir iz çıkarmıyor. Oo, o neydi? Bakalım zıplama. Zıplaması da normal. Şimdi bakalım bakalım tekrar deneyeyim. Arkasından gökkuşağı izi çıkartıyor ve etrafa hava böyle hava yayılıyor gibi oluyor. Sonra hızlanmaya devam ediyor, gidiyor ama. Çok güzel arkadaşlar. Hızlıca peti çıkartayım arkadaşlar. Ben bu armor'ı çok beğendim. İşe yarar arkadaşlar. Ben direkt bütün her şeyi çok beğendim. Bu kıyafet paketleri çok güzel. Aa, ne oluyor? <laughs> Ya arkadaşlar çok garip oldum bir anda. Hızlıca değişeyim. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki L O L Sürpriz e, yumurtaları geri dönmüştü. Onlardan ben de olsa bile açmak istiyorum. E, şimdi açalım arkadaşlar. İki tane var. Bunda eşyalar var. Bunda da eşyalar var. Evet, açalım arkadaşlar. Oo, animasyonunu özlemişim. Tamam. Aşağı indir. Tıkla. Ne yapıyorduk ha?
Hatırlamıyorum. Tamam. Açtık. Oo, eşya çıktı. Bakalım. Bir tane daha var. Bir tane de koltuk çıktı arkadaşlar. Başka da mı var? Başka var mı? Ay şimdi içini açtık. İçini açınca ne oluyor? İçini açınca bir tane daha var. Yani bir tanesinden e, üç tane şey veriyor. Hemen açalım. Bu çok eğlenceli ya açması. Geç diye bir şey var. Şimdi geçeceğim arkadaşlar ben. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kendisi yapıyor bunu. Tamam. O bu masalardan çok kullanıyorum. Ben o yüzden ekstra olması iyi oldu. Genelde e, kullanıyorum ama yetmiyor. Bakalım. Oo, bu çok güzel arkadaşlar. Şimdi başka yok. Açalım. Koltuk çıktı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunlar geldi bize. Ben bu masalardan çok seviyorum. Bir de büyük müzik çıkaran şeyler. Onlar çok kullanıyorum. Evet arkadaşlar, siz bu yeni şeyler hakkında ne düşünüyorsunuz? Ben bu petleri, kıyafet paketini ve özellikle armor'ı çok beğendim. En sevdiğim pet e, incelikten sonra Sunflower oldu arkadaşlar benim. Umarım videomuzu sevmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.